Merhaba sevgili çocuklar. Dakikhoca ile bu dersimizde elektrik konusuyla alakalı boşluk doldurma ve doğru yanlış soruları çözeceğiz. Elektrik çok pahalı bir nedir arkadaşlar? Enerji türüdür. Buzdolabı şehir elektriğiyle, şehir cereyanı ile, yani cereyan ve elektrik aynı anlama geliyor arkadaşlar. Buzdolabı şehir cereyanı ile çalışan bir elektrikli alettir. Motorlu araçlar ne sayesinde elektrik üretir? Akü sayesinde elektrik enerjisini üreterek çalışabilirler. Elektrikli alet ve makinelerin fişleri prizlere takılır çocuklar. Enerjisi tükenen piller nerelerde? Ayrı alanlarda biriktirilmelidir. Piller çok zararlı olduğu için bunların atıkları, depolanmaları ayrı ayrı yapılmalıdır. Kumanda aletleri, cep telefonları ne ile? Pil denilen enerji kaynağıyla çalışmaktadır. Bilgisayar ile çalışan elektrikli araçtır. Ne ile? Şehir cereyanı çalışan. Yani şehir cereyanı dediği bir trafo, şehrin bir merkezinde ya da bir mahallesinde bulunan bir trafo sayesinde evlere dağıtılan, dışarıdan kablolarla gelen enerji. Yani kendiliğinden çalışanlar ise pille, aküyle, adaptörle, bataryayla çalışanlar kendiliğinden çalışan. Şehirlerde şehir elektriğiyle çalışanlar dışarıdan kablolarla eve gelen enerji. Yani bunu karıştırmayın çocuklar. Bilgisayar da prize taktığımız için evimizde olan prizde olan buzdolabının, çamaşır makinesinin, televizyonun çalıştığı her şey şehir elektriğiyle çalışıyor. Bilgisayar da yani bataryası olmasına rağmen priz, şeyden doldurduğumuz için prizden şehir cereyanıyla çalışan bir elektrikli araçtır. Otobüsler gerekli olan elektrik enerjisini nereden sağlayıp çalışabilen motorlu araçlardır? Tabii ki aküden. Elektrik enerjisi dikkatli kullanılmadığında ne gibi kazalar yaşanır? Elektrik çarpması. Yani elektrikli aletlere çıplak elle veya ıslak elle dokunduğumuzda elektrik enerjisini yayan priz gibi aletlere ya da kablonun iki ucuna elektrik çarpması, yani elektrik çarpması ne çocuklar? Vücudunda şiddetli derecede yanıklar ve bilinç kaybının olduğu bir çarpmadır. Son derece tehlikelidir çocuklar. Elektrikle çalışan araçların onarımı kim tarafından? Uzman kişilerce. Yani biz kendimizce evde annemiz babamız falan değil de uzman kişileri çağırıp o kişilerden bu konuda yardım almamız gerekiyor. Pillerin neleri var çocuklar? Artı ve eksi kutupları var. Ampuller elektrik enerjisinden yapmamıza yardımcı olacak türlerde kullanılmalıdır. Nelerde yapmamıza? Tasarruf yapmamıza yardımcı olacak türlerde kullanılmalıdır. Pil, akü ve ney? Şehir cereyanı En çok kullanılan nedir çocuklar? Elektrik kaynaklarındandır. Doğru yanlış sorularına baktığımızda elektrikle alakalı elektrik enerjisi en çok ihtiyaç duyulan enerji türüdür. Doğru mudur? Doğrudur çocuklar. Elektrik çarpması ölümlü kazalara neden olabilir. Demin de bahsetmiştik. Ölümlü kazalara neden olabilir. Elektrik enerjisi en ucuz üretilen bir enerji türüdür. Hayır. Elektrik enerjisi elektrik termik santrallerinden, rüzgar enerjisinden elde edilen pahalı bir enerji türüdür. Elektrik arızalarını hemen düzeltmeliyiz. Evet. Çünkü tehlikeli olabilir. Kaza yaşanabilir. O yüzden hemen düzeltilmesi gerekir. Elektrik enerjisini tasarruflu kullanmak ülke ekonomisine katkı sağlar. Evet çocuklar. Bu da doğru. Akü, pil ve bataryalar elektrik olmadan da çalışabilen enerji kaynaklarıdır. Evet. Yani elektrik olmadan derken elektriğe bağlı olmadan. Elektrikle bunlar da doluyor. Ama sürekli elektriğe bağlı olarak çalışmayabiliyor. Bunlar kendi depo ediyor enerjisini, elektrik enerjisini. Ondan sonra takılan herhangi bir cihazda çalışabiliyor. Piller çevreye zarar olmayan maddelerdir. Yanlış arkadaşlar. Pillerin çevreye çok büyük zararları vardır. Elektrikli alet ve makineleri kullanırken büyüklerimizden yardım istemeliyiz. Evet çocuklar. Mutlaka istemeliyiz. Kendi başımıza kesinlikle elektrikli araçlarla, cihazlarla oynamamalıyız. Prizlere ellerimizi sokmamalıyız. Evde, okulda ve iş yerlerinde elektriği kullanırken tutumlu olmak gerekmez. Gerekir arkadaşlar. Ülke ekonomisine katkı sağlamamız için tutumlu olmamız gerekir. Evimizin güzel görünmesini sağlamak için tüm lambaları yakmalıyız. Yanlış arkadaşlar. Gerekli, lüzumlu olan, yani lüzumlu görülen lambaları yakmalıyız. Fazlasını yakmamalıyız. Ev ve iş yerlerini aydınlatmada tasarruflu ampuller kullanmalıyız. Doğru arkadaşlar. Ev ve iş yerlerini aydınlatmak için mutlaka tasarruflu ampuller kullanmamız gerekir. Elektrik çarpmalarına karşı güvenlik önlemleri almalıyız. Bu da doğru arkadaşlar. Gerekli güvenlik önlemleri alındıktan sonra bu işlemleri yapmamız gerekiyor. Görüşürüz.